Şimdi geldik kütle enerji eşdeğerliğine. Nasıl? Biraz keyifli gibi değil mi? Böyle zaman kısalıyor, boy kısalıyor, bir şeyler oluyor. Yani enteresandır bu olaylar biraz. Ben keyif almıştım lisede bu konuları dinlerken. İnşallah sen de keyif alıyorsundur. Şimdi kütle enerji eşdeğerliği, o duyduğunuz meşhur E eşittir mc kare. Şimdi diyor ki yirminci yüzyıl fiziğinde çığır açan Einstein'ın fizik yasaları ve ışık hızının tüm referans sistemlerine aynı olduğu şeklindeki varsayımdan hareketle geliştirdiği kütle enerji eşdeğerliği kendisiyle adeta bütünleşmiş E eşittir mc kare formülüyle ifade edebiliyor. Bu formül şunu söylüyor arkadaşlar. Enerjinin kütleye, kütlenin de enerjiye dönüştüğünü söylüyor. Diyor ki yukarıdaki eşitlik madde ile enerjinin birbirine dönüşebileceğini ifade eder. Einstein'a göre her şey enerjidir arkadaşlar. Yani maddeler de çok yoğun enerjilerdir. Kütle enerjinin diğer bir formudur. Yani çok yoğunlaştırılmış enerjilere kütle bile diyebilirsiniz aslında. Bu bağıntıdaki C ışık hızı çok büyük bir değere sahip olduğu için küçük bir madde kütlesinin yok olması büyük miktarda enerjinin açığa çıkmasına sebep olur. E doğru. üç çarpı on üzeri sekizden bahsediyorsun. Bir de bunun karesini alıyorsun. dokuz çarpı on üzeri on altı. E şuraya bir de bir desen ne oluyor? Öf, şu enerjiye bak. Bu sayının ben Türkçe karşılığını bilmiyorum. Tetrilyon mu, katrilyon mu, ne yani bu? Olayı görüyor musun? Peki bizim bunu insanlığımız nerede kullandı? Gitti atom bombası yaptı. Bir şeyi de yararımıza kullansam şaşıracağım zaten. Gene bir nükleer santrallerde kullanıyoruz da. Ne yaptı adamlar? Bir füze boyutunda bomba yaptılar. Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye attılar. Bir füze atsan bir, bir arabayı havaya uçurursun. Bir binayı havaya uçurursun. Adam tüm şehri yok etti. İki tane şehri yok etti. Nasıl yaptı? E eşittir mc kareyi kullandı. Çekirdek reaksiyonunu bir başlattı orada. Muazzam bir enerji. dokuz çarpı on üzeri on altıdan bahsediyoruz bak yani. O şekilde bu enerjiden, bu birimden, bu formülden yararlandı. Denklemin en önemli uygulama alanı çekirdek ve parçacık fiziğidir. Günümüzün enerji santrallerinde bu kullanılıyor. Çekirdek dönüşümünde ortaya yüksek enerjili fotonlar ortaya çıkıyor ve çekirdekten ayrılıyor. Tamam. Bu da geride kalan çekirdeğin kütlesinin ayrılan enerjinin eşdeğeri kadar küçülmesi demek oluyor. Mesela Ö S Y M şöyle bir şey sormuştu. Tam soru aklımda değil ama elimizde küçük bir kütle olsun diyor. Bir parça olsun diyor ve çok hassas ölçümlerin dahi yapılabildiği bir laboratuvarda diyor. Ben bunu ısıtıyorum diyor. Diyor ki bunun kütlesi artar dedi ve bu şıkkı herkes yanlış aldı. Niye ya işte ısıttık diye kütlesi mi artar? Burada evet. Ama dediğim gibi çok çok hassas. Yani bunu gerçek hayatta fark edemez. Niye? E eşittir mc kareye göre siz bir cismin enerjisini arttırdığınızda aslında onun kütlesini de arttırıyorsunuz. Ama dediğim gibi bu öyle çok büyük bir artış değil. Gidip on iki gramdan on beş grama çıkmıyor. Çok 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 hassas ölçümlerde. Yani siz bir cismin iç enerjisini arttırdığınızda aslında kütlesini de arttırıyorsunuzdur. Çünkü enerjinin kütleye, kütlenin enerjiye bir dönüşümü var burada. Buradan dolayı bu oluyor. Ama dediğim gibi bunu sakın T Y T fizikle falan bağdaştırmayın. Hani ee, bizim bunları hesaplarken, bunların sorularını çözerken biz bunu e, ne diyor ihmal ediyorduk ama size böyle açık açık sorduğunda ki Ö S Y M açık açık sordu. Çok hassas ölçümlerin dahi yapılabildiği dedi. Kütlesi artar mı? Artar. Diyebiliriz. Başka bir örnek verebilir miyiz bunun hakkında? Şu an aklıma gelmedi. Yani şuradaki en önemli söz bence her şeyin enerji olduğu, maddelerde çok yoğun enerjilerdir. Hani bu Big Bang diyoruz ya, büyük bir patlama, büyük bir enerji, sonra ortaya kütleler ortaya çıkmaya başladı. Yani evrenin başlangıcındaki teori de aslında buna dayanıyor. Şimdi örnek otuz. Yukarıdaki sistemlerden hangisi ya da hangileri eylemsiz referans sistemine örnek olarak verilebilir? Eylemsiz referans dediğimiz neydi? İvmenin sıfır olduğu da. Duran bir tren için evet bu doğrudur. Düzgün doğrusal hareket yapan bir arabanın hızının büyüklüğü sabittir. Bu da A eşittir sıfırdır. Bu da doğrudur ama düzgün hızlanan bir uçağın ivmesi sıfır değildir ve eylemsiz referans sistemi içinde inceleyemezsin. O yüzden yanıtımız ne oldu? bir ve iki oldu. Ha, yukarıda bilgilerden hangileri doğrudur? Işık hızıyla hareket eden cisimlerin hareket doğrultusundaki boyutlarına boy büzüşmesi meydana gelir. Ne demiştik? Çubuğun boyu azalıyordu ama dediğim gibi bu hareket doğrultusundaydı. Yani şöyle giden bir çubuk varsa şu tarafa doğru. Şuralar herhangi bir şekilde boyunda bir değişim yoktu ama şu yeşille fosforladığım yerlerin boylarında büzüşme olacaktı. Bu doğru. Işık tüm ışık hızı tüm referans sistemleri için aynıdır. Herhalde bir elli defa bunu söyledim. C'dir. Değişmez. C'de yazdım öyle. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden gözlemcinin ölçtüğü zaman genişler arkadaşlar. Çünkü dışarıda dört beş saniyede bir olan bir olay. Ee, içerideki için daha kısa sürede olduğu için aslında orada bir zamanın genişlemesi vardır. Bu da doğru olacak. Genişlemeyi sakın şey olarak almayın. İşte hocam dışarıdaki dört saniyeydi, sen iki saniye diyorsun, zaman daralmadı mı? Hayır. Tam tersine dışarıdaki olayı sen iki saniyede ölçüyorsan senin için zaman genişlemiştir. Ona dikkat edin. Durmakta olan bir uzay mekiğinin boyu yüz metre ve çapı on beş metredir. Bu uzay mekiği durgun bir gözlemciye göre sıfır virgül sekiz C hızla çapına dik, yani çapına dik diyorsa hareket ederken çapında ve boyunda nasıl değişir diyor. Şimdi çapına dikse o silindiri düşün. Burada bir boyun uzaması veya kısalması yoktu. Öyle bir durum yoktu. Çapında bir değişiklik olmayacak ama boyu yüz metreden aşağı inecektir. Yani azalacaktır. Yani çap değişmeyecektir. Şöyle gösterelim. Boysa ne olacaktır? Azalacaktır. Bunda şekil verirsek birazcık daha güzel olabilirmiş ama çapına dik olduğu için de kurtarır soru. Son soru otuz üç güzeldir.
Gelecekte ışık hızına yakın hızlarda hareket eden uzay gemileriyle gezegenler arası turistik gezi yapacak bir şirket kuruluyor. Bu şirketin sahibi pilotları çalıştıkları saat kadar ücret ödemeyi planlıyor. Yani pilotlara ücret ödeyecek. Buna göre pilotlara saatlerden hangilerine göre ödeme yaparsa en çok çalışma ücretini öder. Şimdi bu adamlar gezegenler arası ışık hızına yakın hızlarda hareket eden uzay gemileriyle giderse, dünyada on saat geçiyorsa bu pilotlar için atıyorum dört saat zaman geçecektir ışık hızına yakın hızlarla giderken. E sen en çok ödeme, en çok ödemeyi neye göre yaparsın? Şimdi iş yerindeki saate on saat dersen fazla ödeme yaparsın. Ama pilotların kolundaki ve gemideki saate göre yaparsan dört saat çalışmıştır. Yani adam gitmiştir, e, varmıştır. Kaç saat çalıştın? Saatine bakıyor, dört saat çalışmış ama aslında patronuna göre on saat çalışmış ama dört saat ücretini öderse az öder. Kendi iş yerindekine göre saatine göre öderse on saate göre fazla öder. O yüzden en çok çalışma ücretini neye, hangilerini öder? İş yerindeki yani dünyadaki saate göre yaparsa çok daha fazla ücret ödeyecektir. Çünkü gemi ve pilotların kolundaki saatler geri kalacak, yavaşlayacaktır. O yüzden yanıt yalnız bir olacak. Burası da böyleydi. Bitti. Bu kadar. Yani başka bir şey kalmadı. Bir siyah cisim ışıması hakkında biraz konuşacağız. O da bir sayfa sürecek ve bu kısımda bitecek. Ne kaldı? Atom kaldı sanırsam. Bir de modern fiziğin teknolojik uygulamaları. Biraz ezber konular artık. Ee, ama halledeceğiz. Bir sıkıntı yok. Ee, ne diyelim? O zaman diğer derslerde görüşmek üzere diyelim. Takıldıklarınız varsa aşağıda sorun. Dönmeye çalışırım. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.